Gerdan köyü denildi mi daha da Bu ot olmazsa biz reziliz. Benim şu anda 10 tane malım var. Günlük 2 tane süt yemi veriyorum. Vermesem süt alamıyorum. E versem de ben cebimden gidiyor. Başkanlarıma ben teşekkür ediyorum. Rica ettim, gittim. Bizi boş çevirmediler, verdiler. Burayı ektik. Onların sayısına iyi kötü geçiniyoruz elhamdülillah. Seyhan Belediyesi'ne ben teşekkür ediyorum. Biz gittik, bizi kabul ettiği için Akif Bey'e teşekkür ediyorum ben. Allah herkesin işini daim etsin. Allah işlerini rast getirsin. İnşallah yine de başımızda olurlar. 不知叫什 Bölgemizde ıslahını tamamladığımız ve tamamlamak üzere olduğumuz yaklaşık bin dekarlık bir alanımız var. Burada mera ıslahları yapıyoruz. Üreticilerimiz gayet memnunlar bundan. Çünkü gerçekten yem maliyetleri bugün hayvancılığın en önemli girdisi ve gerçekten başa çıkılması çok zor. Bu anlamda Seyhan Belediyesi önemli bir destek vermiş oluyor hayvancılara. Buradaki amacımız öncelikle üreticinin sütünü değerinde almak, değerlendirmek ve dezavantajlı grupların özellikle süt gibi temel bir gıda maddesine daha uygun koşullarda, daha sağlıklı koşullarda erişmelerini sağlamak amacıyla bir mandıramız var. Mandıramızda üreticiden aldığımız sütü günlük olarak pastörize edip kendi marketlerimizde ve Seyhan Belediyesi'nin kurmuş olduğu e, halk süt büfelerinde satışa sunuyoruz.